Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak uçak oyunu değil aslında, simülasyon oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Ve beğenin arkadaşlar. Biraz arkadaşlar sesi kısayım. Şöyle nereden kısılıyordu? Şöyle X-Plane arkadaşlar bu arada. Demosu. Demo model ama iyi. Ee, şöyle Customize'dan ay şöyle şuraya tıklayınca arkadaşlar Master ben bir kısacağım birazcık, çok çok ses çıkıyor. Şöyle ortalarda olsun. Done Resume Flight. Hala ses geliyor. O zaman şöyle yapacağız. İyice kısacağız ha. Şuraya kadar getireceğiz şöyle. Tamam mı artık? Heh, tamam. Şimdi iyi. Şimdi arkadaşlar kokpitindeyiz. Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz. Aynısı. Gazını arttır. Biraz donabilir arkadaşlar çünkü kayıt açık olduğu için. Şöyle. B'ye basarak şey yapıyoruz. Kabini görebiliyoruz bu arada. Hareket edebiliyoruz falan. Şimdi kalkışa geçeceğiz birazdan. Kalkışı geçelim ara. Kalkıyoruz. Ya Allah ya Bismillah. Kalkar mı? Kalktı, tamam. Lan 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 no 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 no. İn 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 in. Oğlum dön. Lan uçak düşecek. Heh, gitti tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Mal mal hareketler yapma uçak. Uçak mal mal hareketler yapıyor. Ah, ah, tamam. Tamam, tamam, tamam. Ah, tamam. Evet arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Main menüden. Ay ne main menüsü ya. Yanlış oldu. Flight'ten Edit Fire Rules'a basıyoruz arkadaşlar. Yangına yani. Şöyle Walk'tan Bird Strike yani kuş sürüsüne dalma şeyini açacağım. C T R L F'ye basınca acil iniş yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Önümüze kuş gelecek bak. Bak orada kuş sürüsü var bak. Hop. Bak, bak kokpite girince uyarılar verecek bak. Şey uyarısı bu. Alev uyarısı. Şu anda motor yanıyor diyor. Şu anda yola acil iniş yapmamız lazım. Şu anda o kadar korkunç bir durum ki. Şu anda acil iniş.
Motorları kapa.
Son bir aydan bahsediyoruz sadece. Koronaya yakalanan her yüz hastadan kırkı genç demiş. Bakanlık verilerine göre Türkiye'de bugüne dek on iki çocuk ve yirmi beş kırk dokuz yaş arasındaki üç yüz doksan yedi genç birey koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti.
Gençlerde daha fazla pozitif bulmaya başladı. Bunun sebebi büyük bir ihtimalle gençlerin bana bir şey olmaz algısı. Zaten sosyal mesafe el ele zor dolabiliyorsunuz. Siz korkmuyoruz derken korkmuyor musun koronavirüsten? Ya gençler korkusuz ama rakamlar çok korkutucu. Çünkü koronavirüs Türkiye'de on iki çocuk ve üç yüz doksan yedi gencin canından etti. Rakamlar gençler için kırmızı alarm veriyor. Sağlık Bakanı'nın açıklamasına göre son bir ayda koronavirüse yakalanan her yüz hastadan kırkı genç. Gençler arasında fazla bir araya gelme, tatile beraber gitme, kafelerde, restoranlarda oturma gibi eylemler olmaya başladı. Sosyal mesafeye uymayanların, maske takmayanların sayısı arttıkça koronavirüs daha çok gence bulaştı. Covid on dokuz testi pozitif çıkanların yüzde kırkı genç hasta, yani yirmi ila kırk yaş arasındaki kişiler. Yine bu hastaların yüzde on biri de zatürreye yakalanmış durumda. Ben kendime çok fazla uyarıyorum. Çünkü zaten yapamam yapamam diyen arkadaşlarım maalesef ki oluyor. Ama bu bir salgın. Kimsenin sigara demeye hakkı yok. Çünkü kılıçımız ancak herkesin kurallara uymasıyla önlenebilir.
Dün akşam evimin karşısında kimse bir alyan takılmış. Hepsi maskesiz, yüksek sesle bağıra çağıra konuşuyorlar. Kavga çıkmasın diye fazla da uyarmıyorum.
Umursamıyorlar bana göre. Genç oldukları için virüs yokmuş gibi davranıyorlar. Sağlık Bakanlığı verilerine göre iki yaşından küçük bazı çocukların dört yaşındaki çocukların dört yaşından on iki yaşına kadar koronavirüs testi yapmaması, çocuklarda bile sağlıklı bakış daha iyi biliyor söylüyoruz. on beş yirmi dört yaş arası on gençte yirmi beş kırk dokuz yaş arası üç yüz doksan yedi hastada virüs taşıyan yanıtı buldu. Sigara içme, nargile kullanma gençler arasında sık ve nikotinin tepkiye benziliyor. Yani ağız seyretme ihtimali yine de oluyor.
Maske takmamız gerekiyor efendim. Kim olursak olalım, ne kadar ayrımın dışı olduğumuzu düşünürsek düşünelim takmamız lazım. Hatta dünyaca ünlü bir futbolcu olsak da Ronaldo gibi bazen böyle statlarda minik ayaklarla karşılaşıp o maskeyi takacağız, takıyoruz. Anlatalım şimdi, pandemi neredeyse bir yılı geride bırakırken tüm dünyada bir rehavet, hatta bir çeşit gevşeme söz konusu maalesef. Özellikle de maske konusunda. Fakat salgını ciddiye alanlar da var. Maske takmayanları uyarıyorlar. Maske o kadar hayati bir önemli ki dünya bir futbolcu Ronaldo olsanız da işte buradaki hanımefendi, hanımefendinin uyarısında olduğu gibi maske takmak.
Uyarısıyla karşılaşabilirsiniz. Hep
İngiltere'de maske takmayan yolcu trenden polis tarafından atıldı. otuz dört yaşındaki adam acil hasta olması gerektiğini ve morg olduğunu söyledi. Ama derdini anlatamadı. Hastanede öldü. Portekiz basını tribünden bir kısmı seyreden Ronaldo da maskesiz olunca uyarı geldi.
Evet arkadaşlar, acil iniş yaptık. Gördüğünüz gibi <clears throat> çok iyi oldu acil iniş. Yani <laughs> heyecanlı, yani iyi indirdim ya. Hasar olabilir ama neyse. Re Şöyle yeniden başlayalım. Hangi uçağı yapsak acaba? Şu Boeing yedi yüz kırk yedi var. Şu McDonnell Douglas M D seksen iki var. M D seksen iki. E birazcık şu McDonnell Douglas uçuralım. Bir, ama bunda kaza falan yapmayacağız arkadaşlar. Normal uçacağız. <clears throat> Bunu uzaya çıkarabiliriz arkadaşlar. Map'ten çıkarabiliyoruz. Uzaya çıkaracağız mesela. Çıkarabiliriz. Ama şimdi hata verirse yuh de. Aa, bunda bu kokpiti böyle arkadaşlar. Ama da kabini uçuyor ama küçük bir uçak.
Önemli
Ben ne desem ki buna?
günde doksan binden fazla vakayla rekor kırdı.
Yeah.
Böylelikle Brezilya'da geçerek dünya ikinciliğine oturdu. Latin Amerika'da
Şöyle main menu.
ya da
Master'ı biraz açalım ya.
Pandemi yani
Ve niye ses gelmiyor lan?
özellikle bugünlerde sağlık alanında bir kelimeyi daha sık sık duymaya başladık.
Ha, geliyor.
Şimdi bu haberimizde on ayrı
Neyse. Şöyle brakes'e basalım. Bitsin uçak. Ha, böyle McDonnell Douglas M D seksen iki J Airlines, Japan Airlines yani. Autopilot'tan özel jete benziyor ama değil. Yolcu uçağı. Bunlar çok kaza yapıyor arkadaşlar. Ha, bu dandik uçak. Yani bunlardan yok artık Türkiye'de. Eskiden vardı. Çünkü tehlikeli uçak bunlar. Baksana abi. Kalkmıyor uçak, kalkmıyor uçak. Lan kalksana. Oo, kalktı. Direkt kuş sürüsüne de alacağım. Suya iniş yapacağız abi. Yine o heyecanlı müziği koyacağım. Engine, Engine, Ferals. Lan ne orada World'dan yapacağız doğru. C T R F. Bak şimdi uyarılar gelecek bak. Bak şimdi arkadaşlar. Bakın. C T R, bak, Fire Engine diyecek birisi. Kokpit uyarı sesi bak.
Gelmese
<laughs>
Bey sorunu olabilir. Unutkanlık ve dikkat toparlayamama, sık sık eşya karar
Vallahi yanıyor ciddi ciddi. Arkadaşlar Gear'ı da e, aktifliğini bozacağım. Gear'ı şöyle Gear yok mu burada? Şöyle o zaman Gear
çatışması belirtileri,
Gear landing gear
uygulamalar.
failed. Failed abi. Hepsi failed. Tamam. Yani Gear'ı açsak bile açılmayacak arkadaşlar. Bak G'ye bastım. Aa, bu, bu çıktı dur.
Uzmanların uyarısı da mutlaka rehberliğine
Bak. G'ye bastım. Al. Açılıyor mu? Açılmıyor abi. Suya ineceğiz.
Sakarya'da
Evet arkadaşlar.
ve soruşturma açılmıştı olayla ilgili. Ve o soruşturmada kucağında çocuk olan kadın işçiye yumruklayan o saldırganla birlikte iki kişi gözaltına alındı.
Sakarya'da sular durulmadı. Mevsimlik tarım işçilerinin darp edildiği olayda iki kişi gözaltına alındı. yirmi iki Ağustos günü Sakarya Kocaeli'ye bağlı Selamiye köyünde yaşandı bu kargaşa. Aralarında kadın ve çocukların olduğu madeni işçiler bahçe sahipleri tarafından darp edildi.
Mardin Çallıdağ'ından gelen ve yirmi gündür fındık toplama işi yapan on altı tarım işçisinin geçimsiz bir işverenin tutum ve davranışlarından dolayı rahatsız olduğunu görüyor. Bunun üzerine işçiler ayrılmak istiyorlar ve bir tartışma başlıyor.
İşçiler şehirden ayrılırken o anlara ait görüntüler sosyal medyada büyük tepki topladı.
Olayın tüm detaylarının ortaya çıkartılması ve sürece işbirliği netleşinceye kadar konuyla ilgili soruşturmalar başladı.
Yapılan soruşturmada tehdit ve yaralama iddiasıyla iki kişi gözaltına alındı. Biri kadın işçiyle yumruklayan saldırgandı. Gözaltına alınan şüphelilerin sorgusu sürüyor.
İstanbul Bahçelievler akıl almaz bir kazaya sahne oldu. on sekizinci kattan kopan koca bir cam bomboş yolda ev bakmaya giden Soner Elveren'in başına düştü ve maalesef hayatını kaybetti. Yanındaki emlakçı ise santim farkıyla kurtuldu. O feci anın görüntüleri de ortaya çıktı.
Çok yanlış yerde, çok yanlış zamanda duruyordu. on beşinci kattan düşen cam, kiralık ev bakmaya giden adamın başına düştü. O korku dolu anların güvenlik kamerası kayıtları ortaya çıktı.
Hangisi de yana bak. Ölen oğlumuza mı, dul kalan kızımıza mı, yetim kalan oğlumuza
Soner Elveren kırk iki yaşında evli ve bir çocuk babasıydı. Grafikerdi. İş yerine yakın olsun diye Bahçeli Evler'de lüks bir rezidanstan daire bakmak istedi.
İş yerine yakın olsun diye oradan bir daire bakmak istemiştim. Bulalım.
Emlakçıyla merdiveni tırmanmaya başladı. İşte tam da o sırada on beşinci katın dairesinin camı düştü. Elveren kanlar içinde yere yığıldı. Düştüğü yerde hayatını kaybetti. Emlakçı kadın şok geçirip kurtuldu. Uzun süre yaşadığı şoktan çıkamadı.
Site yönetimi de o dairelerin sahipleri kimse diğer güvenlik önlemlerini almadı. Bu şimdiye göre aşikar.
Talihsiz adamın ailesi site yönetiminden de daire sakininden de şikayetçi oldu.
Şimdi efendim İstanbul'da bir facianın eşiğinden dönüldü. O facianın fotoğrafını görüyorsunuz. Bakın burası e, uluslararası T E M otoyolu. Benim şimdi civarındayım. Ve şurada görmüş olduğunuz araç e, ters yönde önce ters, ardından da U dönüşünü yaparak büyük bir hızla hareket ediyor. Üzerine üzerine gelen arabalara hiç aldırış etmeden. İnanılmaz görüntüler. Tam anlamıyla bir trafik polisinden bahsediyoruz.
Ve tarafta yapmış görenler polise meydan aradı. Sürücünün ölüme meydan okuduğu anlar cep telefonuna yansıdı. Burası Büyükçekmece T E M otoyolu. Neden böyle bir şey yaptığını bilen yok ama bu sürücü bir vitese taktı, en sağ şeritte son sürat ilerledi. Resmen kaza geliyorum diyordu. Sürücü yanından geçen kamyonlara o kadar aldırış etmedi. Ayağını da gazdan hiç çekmedi. Dakikalarca böyle gittikten sonra durdu. O anları kayıt altına alan sürücü yaptığı hatayı anladığını zannetti. Ama yanıldı. Sürücü ölümle dans etmekte kararlıydı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirdik sağ salim.
Gelen yolda U dönüşü yaptı.
Sorun da yok. Evet.
Devam etti.
Ama uçak durmadığı için
Facia olmadan sonra.
yolcuları nasıl indireceğiz onu bile bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar main menüden şöyle yapmamız lazım. Boeing yedi yüz kırk yediyi mi yapsak? Dur bunun başka modelini yapalım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. K L M yapalım şöyle. C T, Evet. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Yükleniyor arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz hmm, like atın arkadaşlar. Abone de olun ne olur ya. yirmi abone yapmak istiyorum bu kanalı. yirmi abone ya. Ne olur.
Siz bize la Siz bana lazımsınız. Kanala lazım. Dur ya, ben niye böyle M P M'ye tıklayalım şöyle. Çok ses geliyor. Çok ses, çok ses.
Teknofest kapsamında TÜBİTAK'ın düzenlediği
Şu anda kulağınız patladı biliyorum. <laughs> Kızın sesi birazcık. Hmm. Abi ben bunu kısıyorum. Niye böyle oluyor ya?
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da orada.
Aa, çok ses.
Benden on saniye sonra diğer arabalar çıkacak.
Final approach'e. Çok ses. Evet arkadaşlar. Buna da gear. Gear. Şöyle bir şey yapalım. İnerken tam da şey.
Yerli ve milli radyo sanatçı oldu.
Abi arkadaşlar bu arada ben yapıyorum bunu. Ee, kuş sürüsünü falan ben ayarlıyorum burada.
Pistte ilk turu başarıyla tamamlayan Metehan Aras, ikinci tura hızlı girdi. Son virajda sert fren yapınca pistten
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Runway weekdays with strike arkadaşlar. C T R L F yapacağız. Tekerleri açılsın. Açılsın. Kokpitten mi iniş yapsak? Aynen. Ha, White Thousand.
Yapması lazım.
Çok gerçekçi oyun ya. Oyun değil aslında bu, simülasyon arkadaşlar. Oyun değil böyle. İnşallah ineriz. İnşallah da. Arkadaşlar ben bunu bir sevleyeyim mi acaba ya?
Kimin olacak sorusu
Şöyle. Save flicked. Save. O kadar da değil. Aklı altı almaya yazık günahtır ya.
erkekler de takıların bir kısmını alabilecek. Peki erkeklere o takılardan hangileri hangi ve çiftler bu karara nasıl bakıyor?
Çok yükselmiyor. three hundred. three hundred. three hundred. three hundred. two hundred. two hundred.
Ya
Fifteen. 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 Fourteen.
Normalde yani eşin olarak yorumluyor gayet normal. Haklı. Çünkü tek başına para kazanmıyor. Peki taraflar arasında bir çekişme çıkarsa ne olacak? İşte böyle durumda
Abi çok donuyor, kasıyor çok.
takıları kime ait olup olmadığı hakkında o görüşte yerini değiştirecek.
Brakes. Lan brakes çalışmıyor. Bu ne oğlum? Brakes. Aha brakes çalışıyor.
E şimdi yaparsa eş tarafı zorluk çekecek, E ne olacak bu sefer evin içerisinde tatsızlıklar, huzursuzluklar başlayacak.
Brakes. Niye böyle ya? Çok kasıyor.
O borcu ödemek için vesaire.
Evet arkadaşlar, K L M uçağını sağ salim bir şey olmadan indirdik.
Yaşanmasın diye bir anlaşma protokolü imzalanıyor. Böylece
Heh, tamam, başımıza bela olmadı uçak.
ilgili herhangi bir sorun yaşanmıyor.
Bir de arkadaşlar şöyle map'i açıp uzaya çıkaralım mı uçağımızı?
Hemen
Şöyle. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. <laughs>
Önemli olan onun
Stall oluyor şu anda. Stall case. <laughs>
akşam yemeği saatlerini uygun
Uçağın şu anda hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar şu anda.
şeylerle
Şu anda stall olarak gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı böyle stall yani.
cağ kebabına kadar yirmi üç
Aşırı hız uyarısı gelecek şimdi bakın.
Adana kebabı
Bu değil.
Adanalıların ve kebapçıların tepkisini çekti. Listeyi görünce çok üzüldüğünü söyleyen kebapçılar
Bak bu stall uyarısı.
kebabının da sanırım arkasında.
Bak şimdi. De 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 yapacak. Bak bak. Bak bak bak. Şu anda o kadar hızlı gidiyoruz ki.
Tadına bakmadan mı söylüyor? Kebap dedim
Bak. Da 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 yapıyor bak. Bakın arkadaşlar.
O nedense kesinlikle vazgeçmeyecek.
Uzay mekiği ya mübarek. Uzay mebi mekiği mübarek.
Kaleme alındı. yirmi üç maddelik
Yuhu.
Neden tadına bak?
Yuhu. Yeah. Yes. Yes. Today.
Lahmacun, cağ kebabı, gözleme, hatta dondurma bile girdi ama bir tek Adana kebabı girmedi. Adana kebabı gitti.
Şu anda arkadaşlar stall olma keyfindeyim.
Gösterdi.
O kadar stall oldu.
Altı olan bir şeyin
Bakın bakın. De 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 diye bir ses gelecek bak.
sınırlarını bile aştı. Özellikle Avrupa'da
Duyuyor musunuz? Brace.
Yapayım yakın. Cağ kebabı yazmış mesela, o da çok güzel.
Gol hava yollarını canlandıracağım şimdi. Evet, bakın arkadaşlar şimdi. Gol, gol hava yollarından hani bir kere böyle kanadı kopmuştu ya, hatırlıyor musunuz? Bu aynı böyle bir uçaktı ama gol yazıyordu. Bu, bu firma değil. Evet, Edit Fly Rules'tan Wings'e geliyoruz arkadaşlar. Şöyle wing, wing yazınca çıkıyor zaten. Left wing ya da field olsun. Ya da şöyle. Left wing, left
Görsün ekranlar.
Evet, telefon.
Adana'yı yiyip gidiyor.
Şöyle.
Adana'ya davet ediyor. Adana kebabının tadına baktıklarındaysa fikirlerinin değişeceğini savunuyor. Görmüş olsaydı bu tadı kesinlikle vazgeçerdi.
Evet, sorunsuz bir yolculuğumuz.
Kaçıp oynayanı, ayağını, bacağını camdan çıkartanı, camdan topu dolduranı gördük ama İstanbul'da biz bir sirkle karşılaştık. İşte bir sürücü araç kullanırken çiğ köfte partisi yaptı. Kısmını benim sosyal medyada paylaştı.
Aynen böyle düşüyor arkadaşlar. Aynı.
Bir eli çiğ köfte tepsisinin içinde, diğeri direksiyonda. Maganda sürücü hem yedi hem araç kullandı. Otomobil kullanırken kuralları hiçe saydı.
Yuhu, kaza yaptı.
Elinden tepsiyi bırakmadı, bir ayağıyla direksiyonda
Evet arkadaşlar. Şimdi planörü uçuralım arkadaşlar. Birazcık planör yani. Süremiz varken bir. Ah.
çiğ köfte iştahını aldığı tepsiden yedi.
Şimdi arkadaşlar yüklendi. Yükleniyor şu anda yani.
Şaltesi
Uzun bir saniyenizi almayan. Arkadaşlar aşağıdan like atın ne olur ya. Bir de abone, ama en çok abone lazım arkadaşlar. yirmi abone yapalım şu kanalı ne olur ya. Allah izin verirse yapacağız ya. Ben Allah izin verir. Allah'ım hadi ne olur. yirmi abone yapalım. Like da atın. Şimdi arkadaşlar e, finale oldu. Oha, kim çekiyor lan beni? Biri beni çekiyor sanki. Ee, niye geri gidiyor abi bu? Space bar. Ee, ne oluyor oğlum? Ne böyle oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor ya? Niye geri gidiyor bu? Abi niye açıyor ya? Abi geri gidiyor uçak. Dur, helikopter alacağım. Helikopter alacağım arkadaşlar. Uçuramadım bunu da ya. Uçurmak isterdim ama. Kırık değilmiş ha. Neyse. Ee, şöyle rengini mi değiştir? Start new flight. Şöyle arkadaşlar hemen planörümüzü yüklüyoruz. Bu da olmazsa helikopter olacak artık. Çok seviyorum ben bunu kullanmayı. Ne oluyor oğlum ya? Aha gidiyor gidiyor. Gidiyor arkadaşlar gidiyor.
Lan niye gitmiyorsun?
Banka kartı ve kredi kartını tek kartta birleştirdi. Yeni Paraf'la tüm güzellikler tek kartta.
Niye böyle? Brace. Abi geri gidiyor. Neyse abi. Helikopter uçuracağız. Sonra da kapatırız videoyu arkadaşlar. İstediğiniz uçak. Şunu alalım. Şöyle uçuralım. Abi o ta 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 sesini duymamı istiyorum ben. Evet şöyle. Neredeydi o? Main menü. Şöyle. Şunu kaldırınca havaya kalkıyor. Al işte. Evet arkadaşlar. Şu an ne oluyor bilmiyorum ama. Böyle oluyor bak. Ne oluyor oluyor? Ne oluyor lan? O bayağı bir şey oldu ha. Oğlum önüme çıktı bu. Biz kullanamıyoruz. No no no, çakılıyor çakılıyor. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediniz. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Ee, sizce nasıl oldu arkadaşlar? Ben bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanalı beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.